Betonun mekanik gücünü kullanarak elektrik enerjisi üretme üzere bir proje kurduk aslında. Bütün hikaye burada başladı.
Bir beton düşünün, sadece düz bir zemin sağlamakla kalmıyor, üzerine basıldıkça enerji üretiyor, elektrik sağlıyor. Dünyada bir ilk olan bu projenin sahibi de iki üniversite öğrencisi. Hazel Çetin ve Ezgi Kızıl'ın bir yarışma için hayal ettikleri proje gerçek oldu.
Çok fazla uygulama alanı mevcut. Bizim aklımızdaki proje İstiklal Caddesi'ni bunlarla döşemek. Düşünün, gündüz oradan geçen yüz binlerce insanın, milyona yakın insanın gece kullanacak olan elektriği üretmesi mümkün. Metro istasyonlarında kullanılabilir, yürü, yürüyüşlerin çok yapıldığı yerlerde kullanılabilir, metrobüs hattında kullanılabilir. Yani üzerinden aslında otobüsler, metrobüsler geçtikçe oranın aydınlatması için gerekli enerjiyi üretmek mümkün.
Enerjik betonun sloganı adımınız enerjiye dönüşsün. Çünkü gerçekten bu betonun üzerinde attığınız her adım elektrik enerjisine dönüşüyor. Ve bu enerji bir lambayı aydınlatmaya yetiyor.
Betona basıldıkça içinde özel bir madde açığa çıkıyor. Uygulanan basınç ne kadar fazlaysa üretilen elektrik enerjisi de o kadar fazla oluyor.
Çakmaklarda hani bir anlık basınçla ortaya çıkan enerjiyi sağlayan bir madde. Biz de bunu betonda agrege olarak çalıştırabiliriz dedik. Çünkü hani katı madde e, basıncı iyi iletir. E, bizim için ihtiyacımız olan şey de basınç aslında. E, ne kadar basınç varsa tabii bunun sürekliliği de önemli. O şekilde elektrik enerjisi açığa çıkıyor. Bunu da bir devre sisteme yerleştirdiğimizde ve aküye bağladığımızda aslında o aküde enerji birikebiliyor.
Proje özellikle yoğun kullanılan bölgelerde tercih edildiği takdirde o bölgenin tüm enerji ihtiyacını karşılayabilecek güce ulaşabiliyor. Üstelik kullanılan betonun kalitesi otuz ila kırk yıl arasında kullanım süresi de veriyor.
Bizim hesaplarımız İstiklal Caddesi'ndeki yük bütün gece sabaha kadar orayı aydınlatmaya yetecek kadar enerji üretebilir. Öncelikle mesela metrobüs hattında yapsak hem aydınlatma için gerekli olan enerjiyi üretebiliriz, hem yolu ısıtabiliriz. Karda, kışta buzlanmanın olmadığı bir metrobüs hattı düşünün.